Pascal prensibi bir kabın içine konmuş sıkıştırılamayan bir akışkanın herhangi bir yerinde meydana gelen basınç değişiminin akışkanın her yerine aktarıldığını, aynı basınç değişiminin akışkanın her noktasında oluşacağını söyler. Şekilde bir ucu kapalı, diğer ucuna hareketli piston yerleştirilmiş ve içerisi su ile doldurulmuş sistem hareketli pistonun üzerine elli Newton'luk yükle dengededir. elli Newton'luk yük pistonun üzerinden kaldırılırsa ifadelerden hangileri doğrudur? Bire baktığımızda piston yukarı hareket eder demiş, ancak piston e, kuvvetin bulunduğu kısım olduğu için aşağıya iner, diğer taraf yukarı doğru hareket eder. O yüzden bir yanlıştır. K L M'deki basınçlar azalır. Evet, kuvvet ortadan kalktığında derinlik de azalacağı için basınç azalır. Çünkü sıvı basıncı derinlik ve yoğunluğa bağlıdır. K L M'deki basınçlar eşit olmaz. Dediğimiz gibi yük kaldırıldığında derinlik azalacağı için azalır. Bu yüzden cevap yalnız ikidir.
Şekil birde A B C noktalarındaki basınç değerleri ve şekil ikide ağırlıksız hareketli piston üzerindeki P yükü konulduktan sonraki A B C noktalarındaki basınç değerleri verilmiştir. Buna göre yıldız, kare ve üçgen sembolleri yerine gelecek değerler aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Şekil biri inceleyecek olursak, kabın tabanında A noktası var. Burada otuz paskallık bir basınç var. C noktasında yirmi paskallık bir basınç var. B noktası A noktası ile C noktası arasında. B noktasında ki basınç yirmi paskalla otuz paskal arasında bir değerde olacak. Bunun arasında bir değerde olacak. Çünkü sıvılarda derinlik arttıkça basınç artıyordu. Bakalım, yıldız yirmi ile otuz arasında bir değerde olacak. O yüzden bunu eledik. Şekil ikiyi inceleyelim. Yine aynı seviyede A B C noktaları var. Bu sefer sıvı tabanında otuz beş paskallık bir basınç ölçüyorum. Çünkü P yükü eklemişim. B yük, B'ye baktığım zaman normal şartlarda yirmi ile otuz arasında bir değerdi. Burada yirmi yedi, yirmi beş gibi bir değer vermiş. C noktası da yirmi paskal'dan büyük bir değerde olmak zorunda. Yani üçgenle ifade ettiğimiz değer yirmi paskal'dan büyük olacak. Çünkü üzerine artık bir P yükünün de basıncı bindi. Bakalım, üçgen olan yirmi paskal'dan büyük olacak. O yüzden bunu alamam. Ama otuz beş paskal da olamayacak. Çünkü A noktasında basınç en fazla olmalı. O yüzden bu da gitti. Bu nedenle cevabımız C seçeneği olacaktır.
Denizli'den Ankara'ya ailesiyle yolculuk yapan Mert bir benzin istasyonunda babasına inen lastiklere hava basmasını izlemiştir. Fizik mühendisi olan babasına aşağıdaki soruları sormuştur. Mert'in babası bu sorulara aşağıdakilerden hangi cevabı vermiş olamaz? Lastikleri fazla şişirirsek patlar. Bunun sebebi nedir? Şişirilen lastiklerin yere basınç değişir mi? Yolun yapısına göre lastik basıncını değiştirmek avantaj sağlar mı? Araçların lastik genişliği ve sayısı neden birbirinden farklıdır? Şıklara baktığımızda lastikleri şişirmek lastiğin içindeki basıncı artırır ve lastiğin patlamasına sebep olur. Doğrudur. Tekerlekler şişirildikçe yere temas eden yüzey azalır. Bu sebeple tekerin yere uyguladığı basınç artar. Evet, katı basıncı yüzey alanıyla ters orantılı olduğu için doğrudur. Araçların ağırlığı arttıkça yola yaptıkları basıncı azaltmak için teker sayıları ve genişlikleri arttırılır. Evet, ağırlık arttıkça normalde katı basıncı artar. Ancak dengelemek için yüzey alanını arttırıp basıncı azaltması gerekir. Bu yüzden C de doğrudur. Çamurlu toprak yollarda lastikleri çok şişirmek basıncı arttıracağı için çamura batmadan yola devam eder demiş. Hayır, çok şişirirse yüzey alanı artar, basınç azalır. Bu yüzden D şıkkı yanlıştır. Dışarıda şişirilmiş on iki santim genişliğinde bir balonun A ve B basınçlı kaplarına konulduğunda genişliği yukarıdaki gibi oluyor. Buna göre balonların genişliklerindeki değişimlerle ilgili olarak ifadelerden hangileri doğrudur? A kabındaki balona etki eden basınç B kabındaki balona etki eden basınçtan büyüktür demiş. Hayır, A kabındaki basınç az olduğu için balon çok şişmiştir. Yanlıştır. B kabındaki balona etki eden basınç atmosfer basıncından büyüktür. Evet, doğru bir ifadedir. Çünkü balon şişememiştir. Balon içindeki gazların basıncı karşılaştırıldığında en büyük basınç B kabındaki balona aittir. Evet, doğrudur. Çünkü B kabındaki balon şişememiş. Demek ki dış basınç atmosfer basınçtan daha fazla demek olur. Bu yüzden cevap iki ve üçtür.